Rahmi Bey böyle böyle bir şey var. Karşı tarafa sordum, onların eline ulaşan bir şey yok. Sizde durum nedir? O da kesinlikle bizim elimize ulaşılmış herhangi bir şekilde bilirkişi raporu yoktur. Dosyaya da giren bir bilirkişi raporu yoktur. Yani sonuçlanmış, sonuçlanmamış bununla ilgili bile konuşmadı. Dosyaya giren bir bilirkişi raporu yoktur dedi. Çok net bir şekilde bizim elimize de ulaşan bir bilirkişi raporu yok dedi. Yani ben bilmiyorum e, nereden bilgi alıyorlar, nasıl bilgi alıyorlar, nasıl bu kadar rahat rahat söyleyebiliyorlar. Ha belki de savcı hanım görüşüyormuş o gazetecilerle. Belki de kendileri aradı, sordu, bu şekilde bilgi aldı. Ama e, her iki tarafa da sorduğumuzda böyle bir bilirkişi raporu şu anda ortada yok arkadaşlar.
Engin şimdi Evet, bunu teyitleyelim. Şimdi dün şöyle bir şey oldu. Hatta önceki gün e, bu Başkent Hukuk bir paylaşım yaptı. Başkent Hukuk'u iki ayrı yere sorduk. İki ayrı yer dediğimiz e, bizzat muhataplarına. Bugün Engin'de bilirkişi raporunu hem Başkent Hukuk'a sordu. Arkadaşlar Başkent Hukuk biliyorsunuz bizzat Ferdi Bey'le çalışıyor. Hani Ferdi Bey'le ilişkisi var. Diğer taraftan da Rahmi Bey, Tuğyan Hanım'ın, Tuğberk Bey'in ve Raşit Bey'in avukatı. İkisi de diyor ki, Engin yanlışsam düzelt lütfen, bilirkişi raporu şu anda bizim sistemimize düşmedi.
Evet.
Doğru mu? Tamam.
Doğrudur.
Yani demek ki demek ki e, arkadaşlar gidip, yani burada yayın yapan ya da e, bu iddiayı dile getirenler savcının odasına girip masada görmedilerse bunun şu an için sisteme düşmediğini iki tarafta teyitliyor. Doğru mu?
Evet. Ya belki savcıda vardır Fırat. Savcının eline gelmiştir, sonuçlanmıştır. Savcı belki dışarıdan birkaç kişiye söylemiştir. Buna bir şey diyemiyorum. Ama şu anda herkesin ulaşabileceği somut bir şekilde bilirkişi raporunun ortada olmadığı söylendi. Mesela yorumlara bakıyorum. Evet arkadaşlar, sabah Sevilay Yılman söyledi ama yani Sevilay Yılman'a mı açıp sormak, ki irtibatımız da var, daha mantıklı sizce? Yoksa iki tarafa, işte Başkent Hukuk'la diğer tarafın avukatı Rahmi Bey'e mi sormak daha mantıklı? Biz sorduk, iki tarafın da bize vermiş olduğu yanıt buydu.
Tamam.
Rahmi Bey, Raşit Bey'in avukatı değilmiş diye bir şey geldi.
Engin,
Hayır, bu da yanlış bilgi arkadaşlar. Raşit Bey'le ve ailesiyle bizler bizzat telefonda görüştük. Çok uzun yıllardır kendilerinin avukatı. Hatta yıllar önce bir arsa olayı sebebiyle Güllü Hanım kendisi önermiş Raşit Bey'i. O günden bugüne de, e, özür diliyorum Rahmi Bey'i. O günden bugüne de Rahmi Bey, Raşit Bey'in avukatı. Bizim aldığımız bilgi bu. Şu ana kadar da herhangi bir şekilde azledilme söz konusu değil.
anladım. Ee, siz bir saniye, siz biraz Rahmi Beycisiniz sanki dediği kanumu. Ee, arkadaşlar Başkent Hukuk. Bakın Başkent Hukuk. Ee, Engin bugün gün boyunca onlarla iletişimdeydi. Bugün emniyettelerdi. Onlara da sordu. İki tarafın da sistemi de böyle bir şey var. Yani iki taraf da bunu teyit etmiyor. Şimdi yalan söyleyelim. Bir kişi raporu çıktı. Şu suçluymuş diyemeyeceğiz. Yani bunu diye bunu bu arada siz yazın. Öyle düşünüyorsanız biz ekrana verelim. İsminizle yazın. Biz ekrana verelim. Tabii ki de sizden böyle
Arkadaşlar varsa, içinizde varsa bilirkişi raporunu gören, bilirkişi raporuna hakim olan, bilgi sahibi olan buyurun.
tabii gönderin bize. Evet.
Buyurun yani yazın, biz veririz ekrana. Bizim için sorun yok ama en azından bizim kaynaklarımızdan şu ana kadar bize gelen bir şey söz konusu değil.
Tamam.
Belki de ilerleyen saatlerde çıkar.
Aynen. Pınar da demiş ki e, sonra bizi alsınlar. Doğru. Yani sizi almayacaklarsa bizi alsınlar. Haklısınız. Şimdi Engin.
Ya Rahmi Beycisiniz diyen arkadaşlar, yani arkadaşlar farkındaysanız hem başkent, önce başkent hukuku aradık, ardından Rahmi Bey'i aradık. Yani ocusunuz, bucusunuz. Ya Allah aşkına bizim bir kazancımız yok ki. Sağ olsunlar hem başkent hukuk hem de Rahmi Bey ne zaman arasak telefonu açıp bize yanıt veriyorlar. Bir şekilde yanıt veriyorlar iki tarafta. Çok teşekkür ediyoruz. Hiçbir zaman telefonlarımızı yanıtsız bırakmıyorlar.
Evet. Şimdi Engin, e, bir de şöyle bir şey oldu. Bugün e, adliyede ve emniyette bir hareketlilik vardı. Birileri geldi gitti. Bugün emniyet, adliyede olan biri var mıydı? Emniyette kim vardı? E, elinde bir şey var mı? Bir ifade var mı? E, kimler gitti?
Evet.
E, kim hakkında bir suç duyurusunda bulundu vesaire.
Evet, Fırat yine başkent hukuk e, avukatlarıyla, yani oradaki arkadaşlarla iletişim halindeydik. Yine onlardan aldığım bilgileri ben e, aktarıyorum. E, bugün önce savcılığa gittiklerini e, belirttiler. E, Cumhuriyet Başsavcısı Duygu Hanım yerinde yoktu. Sevgi e, Hanım'la görüşmüşler. E, ve bu görüşmede e, bazı delilleri teslim etmişler. Ellerinde bulunan bazı delilleri verdiklerini söylediler. Ardından işte Kervan Bey ile birlikte bu kez de emniyete geçmişler. Zaten bir yarım saat kırk beş dakika önce oradan da paylaşım yapıldı. Orada da e, Kervan Bey'in bazı isimler hakkında suç duyurusunda bulunacağı, yani şikayetçi olacağı e, yönünde bir bilgi verildi bizlere. E, yine bize bildirildiğine göre Ferdi Bey de bugün Kervan Bey ile birlikteymiş. E, beraber hareket etmişler. Öncelikle dediğim gibi e, savcılığa gidiyorlar. Duygu Hanım yerinde olmadığı için Sevgi Hanım'la görüşüyorlar. Orada bazı delilleri veriyorlar. Ardından da e, Yalova Emniyet Müdürlüğü'ne geçiyorlar. Emniyet Müdürlüğü'nde de yine söyledikleri e, kadarıyla bir suç duyurusunda bulunmak için, şikayetçi olmak için bazı isimlerden o noktada olduklarını söyleyebiliriz. E, ve görüşmemde şunu da net bir şekilde söylediler. Bu hafta sonunun e, yakın bir zaman hareketli geçmesini bekliyoruz dediler. Bunu da tırnak içerisinde yine belirtmem gerekiyor tabii.
Anladım. Yani şu ana kadar aslında elde hiçbir doğru dürüst bir veri yok. Mevcut veriler toplanmış. Bugün de e, bu arada Kervan Bey ile Engin bir temas kurmaya çalıştı. Aslında bir röportaj yapacaktı kendisiyle. E, öyle bir şey.
Ha, bir dönüş olmadı henüz.
Evet, onu yapamadık. Engin, peki şunu soracağım. Elinde e, bu arada sende o bilgi var mı? E, bu e, Osman Yıldız'ın Annesi, annesinin ifadeye çağrıldığına ilişkin bilgi var mı?
Ya Fırat, öyle bir şey söylendi ama onu daha teyit edemedim. Ee, özellikle de ben bunu dün ya da evvelsi gün olması lazımdı. İzleyicilerimiz daha iyi takip etmiştir. Tuğyan'ın e, bakıcıdan gidip çocuğunu aldığı yönünde bir şey söz konusuydu. Bana da böyle mesajlar geldi. Özellikle ben o gün duydum. O günün akşamı hani savcılık tarafından ifadeye çağrıldı ama bazı kaynaklarda henüz savcılık tarafından kimsenin ifadeye çağrılmadığını söyledi. Yani eğer bir ifade verme olayı varsa da bizzat kendisi gidip ifade vermiştir, bildiklerini anlatmıştır. Son günlerde savcılık kimseyi ifadeye çağırmadı. Bana gelen bilgi bu şekilde.
Sana gelen bilgi. O zaman şöyle bir not okuyayım arkadaşlar izninizle. Burada bendeki bilgi biraz daha farklı. Bendeki bilgi Güllü'nün, bu Habertürk'ten Engin okuyorum bizzat. Çünkü bir iki arkadaş göndermişti, teyit edememiştim. Habertürk yanlış değilsem İHA'ya dayandırıyor. Orada bulamadım ama bakamadım ajans aslında. Güllü'nün torununun bakıcısı Mukadder Çakır'ın oğlu Osman Yıldız, şarkıcının kızı Tuğyan Ülkem Gülter hakkında iddiada bulunarak Gülter'in annesini öldürmesi için kendisine teklifte bulunduğunu ileri sürmüştü. Osman Yıldız, Tuğyan Ülkem Gülter'in annesi öldürmesi karşılığında kendisine bir daire vereceğini söylemişti. Bu sözleri ihbar kabul eden savcılık, Osman Yıldız ile annesi Mukadder Çakır'ı adliye çağırarak ifadelerini aldı. Haberden anladığım kadarıyla Osman Yıldız'ın ifade verdiği gün annesi Mukadder e, Çakır da ifade vermiş.
O gün orada yoktu.
Bu arada, bu arada haberde Mukadder Çakır demiş ama her neyse tamam. Haber, Habertürk'ün haberi, Habertürk'ün iddiası.
Evet, yok, o gün orada yoktu. Bunu net olarak söyleyebilirim. Yani ben o gün iki araçla geldiler çünkü. Ee, arka araçta Ferdi Bey ve işte e, Başkent Hukuk'taki arkadaşlar vardı. Ön araçta da yine ben annesini görmedim. Ki zaten e, ardından ifadenin ardından şeye getirildi. Çınarcık'a geldi. Onları da canlı